Merhaba. Bu videoda Hidra sandığı açacağım. Ee, yirmi bir tane sandık aldım. Ee, sandık başına üç tane açım var. Ee, yani altmış üç açım yapacağım. Bakalım altmış üç açımdan ne kadar kar edeceğiz. Buraya dört won para verdim. Ee, bu sandıkların hepsine dört won para verdim. Bunların içinden çıkabilecek olan e, itemler şurada şu şekilde göstereyim size. Şunlar. Bizim önceliğimiz büyülü metal, e, Nesiye yumurtası, hakim kuşağı, kötü ruh kovma. Bunları çıkarmaya çalışacağız. Kötü ruh kovmanın adedi on beş M. E, yaklaşık bir on tane çıkarsa kötü ruh kovma e, bir buçuk won yapar. Büyülü metalden de bir tane çıkarsa iki won, üç buçuk won yapar. Yani en az bir tane büyülü metal, on ve on tane de kötü ruh çıkarmaya çalışacağım. Onun dışında çıkacak olanlar ee, artı olarak kalacak yanımıza. Fakat iki tane büyülü metal falan çıkarsa geriye kalan bütün çıkan her şey, e, çıkan bütün itemler bize kar olacak. Bakalım deneyelim. İnşallah güzel bir açım olur. Şimdiden bismillah. Şöyle yine unuttum. Pardon. Şu bilgiyi açalım. Şu fısıltıyı da gizleyelim. Güneş özütü çıkmış bir. Şöyle yapsak yeterli galiba. Evet. Evet. Bakalım ne çıkacak. Bir tane protein lokması. iki oldu. üç oldu. Bakalım kâra geçebilecek miyiz? Evet. Bir tane hakim kuşağı. Efsun nesnesi. Ha, Efsun nesnesi de çıkıyor değil mi? Evet, doğru, aynen. O da iyi. Hiç değilse bir tane değil. E, aynen bir tane, hiç değilse bir tane metal çıkarsa. Kötü ruh da iki tane atıyor. Oo, çok güzel, aynen. Şu an altmış M yaptı. Aynen, ikili atıyor kötü ruhu. Kötü ruh on tane olur diye tahmin ediyorum. Şu an altmış M burası oldu zaten. Oo, çok iyi. altı kötü ruh, bir metalimiz oldu. Çok iyi. Geriye kalanlar kâra geçebiliriz. Az kaldı gerçi. on üç tane var. Kutsama. Evet. Kötü ruh sekiz oldu.
Bir metal daha çıkarsa kötü ruh on. Fena değil. Bir metal daha. Bir metal daha çıkar mı? Lütfen bir metal çıksın. Bazen peş peşe çıktığı oluyor ama beyaz mı mavi? Bir tane çıkmıyor mu? on iki kötü ruh. Taş sanatı iki tane. Son üç açım. Evet. Sadece bir tane çıktı. on iki tane de kötü ruh çıktı. Maliyet hesaplaması yaparsak şu anda şöyle yapalım. Şunları aşağıya alalım. Evet, şimdi başlayalım hesaplamaya. Buradan bize tahmini gelir. Bu geçit biletleri tahminimce e, ticareti yok. Evet, ticareti yok. Ve bu protein lokmalarının da ticareti yok. Olsun, bir hesaplayalım. on iki tane kötü ruh çıkmış. on beş M'den yüz otuz M yapar. yüz otuz M yapar mı? Öyle miydi? Ha, yüz seksen M. Aynen yüz seksen M yapar. Ee, on tanesi bir buçuk won. Tabi yüz seksen M burada paramız var. Şu anda iki won da bu. üç nokta seksen dört won harcamıştım. yirmi M eksiğimiz var. yirmi M'e almış olduğum şeyler bir on emiş hakim kuşağı, bir tane de Efsun nesnesi. Şu on emiş olan hakim kuşağı iyi oldu. Bir tane de yan çarımda var. Onunla deneyeceğim. Geçerse iyi olur. üç won da oradan gelmiş olur. Havadan. Ama fakat bu bayağı şey oldu. Hani nasıl diyeyim, böyle daha iyisi de olabilir. Yani kâra da geçebilirdik. Az kaldı kâra geçmeye aslında biraz. Onun dışında kâra da geçebilirdik ama güzel bir açım olduğunu düşünüyorum. yirmi M'e e, Efsun nesnesi ve hakim kuşağı aldık. Asil. Onun dışında e, bence gayet iyi bir açımdı. altmış üç açımdan elde ettiğimiz para. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun.